Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipte kalın dostlar. Come on, come on. Gel, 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 gel. Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün şöyle bir başlangıç yaptık. Arkadaşlar bugün 30 dereceyi aştı. Akşam üzeri kuşları saldım. Bakınız ona rağmen yani ekeleri saldım beyler. Ona rağmen vallahi hayvanların ağzı açıldı. Ama tabii ki de antrenman yaptıracağız. Bakınız maşallah. Şöyle kapatalım. Ben içeride bunları yemlemi yapmadan önce şimdi sizi bilgilendirmek istiyorum. Arkadaşlar yavrularımızdan 09 sabah an itibariyle bakınız geldi ama şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakınız kuş bitap halde geldi. Pazar gününden beri yok. Bugün günlerden Perşembe mi arkadaşlar? Perşembe değil mi? Bakınız haline. Görüyor musunuz? Bu çıktı geldi. Mehmet Akdağ'ınki geldi. Ayağında telefon numarası yok. Ali'ninki geldi beyler. Ondan sonra o videoda gördükten sonra ve diğer yavruları da buraya geçirdim. Ama hani şu transferleri. Ama ondan önce ne yapalım biliyor musunuz dostlar? Şöyle bahçemize de bakalım. Biliyorsunuz yavru yaşlarında bir sürü kayıp var. Tek bende değil, herkeste. Ve bugün sabah benim eski benimle beraber çalışan bir çocuk var. Yani onlara eğitim verdiğim bir çocuk. Bahçesine kuş inmiş arkadaşlar. Hani kuş bitik, yerden kalkamıyor. Bana kapıya kadar getirdi. Dedim ki ona da seni bir YouTube'a çekeceğim. Çektim arkadaşlar. Önce onu seyredeceğiz. Fakat ondan sonra arkadaşlar 24 numara biliyorsunuz. Canlı yayında söyledim. Bir ihtiyar adamın evine, eski bir kuşçunun evine sığınmış. Bakınız adam kuşçu falan değil, kumrular besliyor sadece. Orada iyice bir dostluk kurmuşlar arkadaşlar. İnanın bana, bakın içeride dövüş var. Bu kırmızıdır kesin. Vallahi kırmızı ya. Oğlum nereye gidiyorsun? Yanlış yere gittin lan. Arkadaşlar kavga ede ede hayvanın ağzını mahvettiler ya. Şuna bakın ya. Kırmızı.
Oraya sığınmış. Adam artık kuşla iyice iletişime geçmiş. Sağ olsun kanalımızdan biliyorsunuz İbrahim var. Tilburg'da kalan. Ergünay abi benim kayınço o taraflarda çalışıyor. Eğer müsait olursa aldıralım dedi. Sağ olsun onu aldırmış. Önce bir onları seyredelim. Arkadan arkadaşlar gene Allah Allah. Allah Allah. Abiler vallahi billahi ya. Ne oluyor? Hayret bir şey ya. Buraya gideceksin ya. Bunları eşe attım. Onu konuşacaktım abi. Konuşturmadılar ya. Yumurtaları var hepsinin. Beyler. Onu seyredeceksiniz. Şeyi söyledim zaten 09'un geldiğini. Yani 3 tane video var. O videoları parça parça buraya ekleyeceğim. Önce onları bir seyredelim dostlarım. Ondan sonra da ben bunları yemleme yapayım. Bakınız şeylere, yeni transferleri falan salmaya başladım. Yavrularla gelişmeleri de ondan sonra anlatalım. Hep birlikte 3 videoyu kısa kısa arka arkaya izleyelim beyler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar, Hallo.
Hallo.
Anthony. Bakınız arkadaşlar, durumun emniyetini anlayınız. Bu kardeşim benim iş yerimden bir kardeşim. Bahçesine kuş düşmüş. Yani şu hayvanın haline bakın. Bitmiş. Şimdi bana ulaştırdı. Zat in jouw tuin?
Ja, zit in mijn tuin.
Ja?
Ja.
Sinds wanneer, Anthony?
Ik kom net thuis van werk en hij zat er. Ik denk sinds vandaag.
Oh, die nummer ken ik.
Ja?
Ja, die 50. Die komt uit, oh, Zaandam.
Oh.
Die heb ik ook zelf.
Oh.
Arkadaşlar bence evde yakaladığım kuşun aynısı. 50 numara çünkü. Bakınız. Hey Anthony, hartstikke bedankt.
Ja, geen Ja, dat is goed.
Ik ga eigenaar bellen. Ja?
Ja, dat is goed.
Arkadaşlar bakınız, görüyor musunuz haline kuşun? Dankjewel maat.
Geen dank.
Hoi. Hey, die komt op YouTube, hè?
Ja, dat is goed.
Jij weet wel toch, ik heb YouTube kanaal.
Ja, weet ik.
Volg jij mij?
Weet ik niet. Hoe weet je dat?
Ga ik Meteen.
Meteen kijken.
Arkadaşlar hemen abone yapalım. Ergunay E R G R.
E R G.
Hier, Ergunay Sari. Zie je? Bovenaan, hè? Hier, die logo, ja. Kijk. Dankjewel, Anthony.
Alsjeblieft.
Ik ga jou laten weten.
Ja, dat is goed.
Ja?
Ja, is goed.
Houdoe.
Hey, houdoe.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Kuşlar nerelere düşüyor. Bakınız haline hayvanın. Ama ben yakaladığım bir kuş var. Aynı numara arkadaşlar. Aynı telefon numarası. Arayacağım. İkisini de alsınlar. Görüşürüz. Bu videoyu da bir yere eklemeye çalışacağım. Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Sabah kalktığımda bakınız 09 gelmiş. Biraz kendini yıpratmış. Fakat maşallah koçuma geldi arkadaşlar. Tabi dinlenecek. Helal olsun. 91 ile o makaslı kuşun yavrusu arkadaşlar geri dönüş yaptı. Bu videoyu da bir yere eklemeye çalışırım. Bir tane daha döndü arkadaşlar. Hadi bakalım. Görüşürüz.
En hij koer al naar me terug ook.
Nou, hij vloog al weg en komt terug.
Kom maar in. Kom, je mag weer naar huis. Hè? Kom maar, kom, kom maar. Nee, kom maar, kom, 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 kom. Kom maar, kom maar. Nee, kom, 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 kom. Hm? Kom maar. Nee, kom maar, kom, kom. Kom maar.
Prachtig. Dit is de duif van meneer Ergunay. Hij bedankt u zeer. Dank u wel.
Kijk.
Dat is hem.
424.
Dat is hem.
Ja.
De kampioen. <laughs>
Ja, een hele makke duif.
Tekrardan selamun aleyküm. Videoları izlediniz. Gördünüz değil mi 09'un gelişini veya geldikten sonraki halini. Ve kardeşim, Emtini diye bir kardeşim var. Onun da bahçesine inen kuşu. Ve arkasından da sıralama nasıl olur bilmiyorum ama İbrahim kardeşimin kayınçosunun aldırdığı kardeşim de YouTube'da saz çalıyor arkadaşlar. Alperen Elver isminde bir kardeşim, ona da çok teşekkür ediyorum. Bizim İbrahim'in, Tilburg'daki İbrahim'in kayınçosu oluyor beyler. Evet, ona da teşekkür ettikten sonra İhtiyar'a da teşekkür edelim. Gördünüz İhtiyar'ı nasıl bir ilişki kurmuş kuşlarla. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bakınız ben bu yavruları da salmaya başlamıştım arkadaşlar. Bunların da eğitimi var. Yavaş yavaş şöyle bir hadi gelin bakayım. Gel, come on. Arkadaşlar grup bizim ufalınca artık uçum işi de eski tadını vermiyor. Ama altta bakınız ufak yavrular var. Ben diğerleri nasıl uçuyor görüyorsunuz. Grup biliyorsunuz 30 tane yavru vardı. Yani 29 tane jet gibi uçuyorlardı beyler. Şimdi tabii grup küçülünce ben her zaman söylüyorum. Kuşların düzeni de bozuluyor beyler. Bakın ufak yavrular daha yeni yeni çıkmaya başladılar. Şöyle arkadaşlar. Geç. Şşt. Dur bakayım. 22 ile şey kaldı. Gel bakayım. Evet, bunlar da uçtu beyler. Görüyor musunuz? İçeride bakınız şey var. 09 sabah geldi, onu çıkarmak istemiyorum. Yorgun hayvan. İhtiyarın şampiyon burada arkadaşlar. Onlar uçuyor. 09'u tutalım. Çünkü hayvan zaten ezik geldi. Çıktı mı o dışarı? Arkadaşlar vallahi çıkmış ya. De burada arkadaşlar bakın. Geç. Geç. Bunlar da arkadaşlar. Görüyor musunuz? 53'ün yavrusunu filan. Çıkın bakayım. Çıkın. Haydi bakayım. 09'u tutmak istedim ama. Bunları yeni çıkarıyorum beyler. Sıfırdan yavru eğitimi veriyoruz. Bakın nasıl eğitiyor. Bakın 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 bakın. Maşallah ne güzel görünüyorlar. Ah arkadaşlar. Yapacağımız işi söyleyeyim size.
Ne yapacağız biliyor musunuz? Bunları ben bu hafta vermeyeceğim. Zaten herhalde yavru yarışları iptal olacak bu hafta. 30-33 derece olacak. Bilmiyorum. Ne olur ne gider. Ama ben vermeyeceğim. 2-3 hafta sonra bir direkt bunları dinlendireyim. 09'un haline bakın arkadaşlar. Sabah geldi. Çıkmasın dedim ama çıktı. Ne olacak? Gene sıfırdan yavru yarışı gibi 3 hafta sonra başlamayı düşünüyorum. Yoksa işimiz zor. Bu arada dedenin yavrusu Apache vardı biliyorsunuz değil mi? Şu Apache'mize benzeyen. Nerede o? Bakınız şuna. Görüyorsunuz değil mi? Buna benzeyen Apache'miz vardı. Abi iki tane doğan da aldı yavrusuyla ve kuş yok. O da öyle gitti. Yani bir nasipsizlik var. İçten maşallah çekmeyenler var galiba veya çekemeyenler var galiba, bilmiyorum ama bak bunların yarısı da gitti arkadaşlar. Görüyor musunuz sıcağı? Uçmuyorlar bile. Arkadaşlar bir tanesi nerede geziyor? Doğan mı daldı yoksa ya? Vallahi billahi ayrı ayrı uçuyor. Dağılmış. O hangisi? Ben mouse'tan şey yok beyler ya. O burada mı o? Bakın bir tanesi yeni geliyor. Görüyor musunuz? Hayvanları zorlamayacağım ama dördü çok sinekte beyler. Sinekte. Bak nereden daldı bak. Gördünüz mü dostlar bir tanesi? Dördü sinekte inşallah. Başlarına bir iş gelmez beyler ya. Robi ile neydi bizim 99'un yavruları vallahi bastı gitti arkadaşlar ya. Yeni yavruları görebiliyor musunuz beyler? Nasıl alıştırıyoruz? Ben şimdi kapatmayacağım çünkü tecrübeli kuşlar var içinde. Kalsınlar arada. Zaten sıcakta uçmayacaklarını biliyorum ama düzen nasıl bozulmuş görüyorsunuz değil mi? He? 2 saat, 2,5 saat uçurduğumuz kuşlar. Ya dostlar işte bu böyle. Yapacak bir şey yok. Bekleyelim bakalım neler olur. Şunlar bir gelsin. Arkadaşlar bayağı uzağa çıktılar ha. 4 tane yavru falan gitti bence. İnşallah başlarına bir iş gelmez. Görüşelim bakalım. Bunlar da etrafı kessin iyice. Akşam üzeri saldım. Bakınız neredeyse 7'ye geliyor saat. Hava çok sıcak olduğu için. Görüşmek ümidiyle dostlar. Arkadaşlar tekrar merhaba. Vallahi billahi iki tane yavru. Bakınız yeni geldi. Nerede o? Görebilirsiniz. Şu haline bakın arkadaşlar. Bir de bak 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 şu geldi. Vallahi bir de Belçikalı. 3 tane. Arkadaşlar ben şöyle açayım. Bakınız yeni yavruları da alıştırıyorum. Daha buradan var ya 2 gündür salıyorum. Buraya girmeyi öğretiyorum yeni yavrulara. Bakın. Arkadaşlar bakın. Gel. Gel. Vallahi ödüm koptu çünkü Doğan alıyor arkadaşlar ya. Hele bu ufak yavrular kalksın hemen alır. Bakınız yeni yavrulara nasıl eğitim veriyoruz beyler. Belçikalı'ya bakın maşallah. Gel. Gel. Bakın bunlar tecrübeli. Aa, bu yavru yeni geldi. Görüyor musunuz? 99'un yavrusu ve şey. Neydi o?
Gel. Robin'in dişiyle olan yavru. Bunları da yemleyelim dostlar. Vallahi arkadaşlar. Görüyorsunuz neler yaşanıyor. Önüne geçemiyoruz. Şeye ne diyeceksiniz? Bizim Apache dedenin yavruya girdi mi hepsi? O yüzden arkadaşlar 3 hafta dinlendireceğim. Yani bunların geri dönüşümleri oluyor. Oradan başlayacağız. Çünkü bakınız bir sürü kaybımız var vallahi. Tek bende değil. Hani bende olsa veya bu kadar eğitime, bu kadar uçuma rağmen kayıplar yaşansa arkadaşlar deriz ki bizde hata var ama kuşları hepiniz seyrettiniz, gördünüz. Yani iki saatten sonra ben çağırarak indiriyordum aşağı. Yani o kadar güzeldi. Ha bir eksikleri var. Bunu bazı kardeşlerim de söylüyor. Çok az antrenman yaptırdık. Fakat şöyle de bir şey de söyleyeyim. Dernekte 17-18 kere götürenler var. Yani bu adamlar çalışmayan emekli adamlar. Onlar bile arkadaşlar kayıplar yaşadı. Yani bu sene konuştuklarımız hep gerçek çıkıyor. Telefon sinyalleri falan veya baz istasyonları havada farklı bir şeyler var. Dostlar bu dünyanın her yerinde aynı oluyor. Ha bilmiyorum arkadaşlar, şimdi milletin dediğim gibi 60-70 yavrusu oluyor. 20 tane 25 tane sezonu tamamlıyor. Biz eskiden, ben 20 sene önce vallahi 25 yavru alıyordum, çok aldım diyordum. 17-18'e sezonu bitiriyordum arkadaşlar ya. Vallahi billahi ya. Ama şimdi durumlar böyle. Ha bunlar kuşların kalitesiz olduğundan mı? Yok. Her sene daha kaliteyi yükseltiyoruz aslında. Ama işte hava şartları, bakınız bugün her gün görüyorsunuz burası yağıyor, yıkıyor, biçiyor. Kazakla geziyoruz. Bak bugün birden yaktı mesela. Yarın da öyle. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kalanlar bizimdir. Hiç enseyi karartmaya gerek yok. İnşallah daha iyi günler bizi bekliyor. Seneye daha çok planlarımız var. Buradan Özcan Baba'ya selam olsun. Bakalım değişik planlar peşine gireceğiz. Tabii bu sevda bizden çıkmaz arkadaşlar. Yani iki kuş kaybediyorsun, üç kuş kaybediyorsun diye enseyi karartmamak lazım. Bu işin doğasında bu var. Bakın bizim Belçikalıların yavrusu, 85'in yavrusu aslında 22. Bu hayvan da çıktı geldi. Görüyorsunuz yani. Ne yapalım? Yaşanacak. Başka alternatif yok. Bu işin doğasında bunlar kafes, yani kanarya gibi hayvan olsa evde sal, evde uçur, geri kafese al. Bunlar uçan hayvanlar. Bakın daha hala evini arayan kuşlar var. İnanın bana ya. Vallahi billahi ya. Bilmiyorum ama hakkımızda hayırlısı olsun. Neyse arkadaşlar. Şu beni deli ediyor. Kırmızı bakın hayvanı kavga etti.
Hayvan yarışa gidecek. Kıpkırmızı oldu ağzı. Namussuz kuş ya. Yanında orada senin yuvan var. Kıskanıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Her şeyin hayırlısı. Bekleyip görelim. Arkadaşlar lütfen gördünüz. Size 3 tane içinde parça parça video gelecek. Onları seyredersiniz arkadaşlar. Şöyle parmaklarınıza kaldırırsınız. Destek çıkan kim varsa hepsine ayrı ayrı teşekkürü borç biliyorum arkadaşlar. Hangi ülke, hangi şehir, hangi memleket neresi olursa olsun bizle beraber bu yolda yürüyen, bizi takip eden ve bize gönül veren herkese selam olsun. İyi ki varsınız arkadaşlar. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve takipte kalın lütfen. Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipte kalın dostlar.